Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Serdar. Bugün sizlerle F C yirmi beş Rivals'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar, eğer hoşunuza giderse bir beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim şimdiden. Maçta görüşürüz.
Stuart Robson. And what we have coming up for you is the opening match of the season in Division One.
Maçımız başladı. Yani klasman altıdan sekize düştük. Neden düştük onu bilmem, herhalde
Stuart, what are your expectations for today?
Well, Derek, it's so important to get off to a winning start, so this should be a very competitive game.
şeyden dolayıdır herhalde. Ne bileyim ben ya. Sanki
I'm really looking forward to this competition.
çok şey oynadık sanki. Rivals oynadım da.
The referee correctly decided. Will he finish? A truly magnificent start.
Ne bileniniz varsa bir şekil yani
An early to the game, just what they were hoping to produce.
aydınlatır seni, güzel olabilir, biz de öğrenelim. Verdik pası
Well read to ease the pressure.
ama iyi atak yaptık. Başta golümüzü attık. Bakalım devamı gelecek mi?
Good advantage.
Bir tık
Saka.
şey girdik ama alırsa onu
A chance to whip it in.
sıkıntı yok. Muslera var kalede çünkü. Yıldız Muslera. Duran toplar tehlike.
Over it comes. Not the best clearance.
Mas hiç sıkıntı yok yine.
Threat over for now, it seems.
Brett aldın gittin öne oğlum.
Good run, very much in control of the situation.
Hop.
A good vision there.
Güzel açtık ama yani
Saint-Maximin.
offside'da.
Could be.
Değilmiş offside'da.
Piece of goalkeeping there.
Na ben gözlük takmayı unuttum yine herhalde. Ya da çok büyük malladım. Top bizde yine güzel. Vuralım.
Opportunity, Saint-Maximin. And nicely parried away.
Etkisiz vuruşlar ya. Etkiyi gösteremedik vuruşlarımızla birlikte ama statistik kastık.
Osimhen.
İyi yönden bakalım.
Well, spot on with that challenge.
Statistik de önemli değil. Hop. Çok güzel. Ver pasını ortaya doğru.
Victor Osimhen.
Sür Osimhen. Geçtim onu. At kolunu.
Opportunity.
Çok iyi.
And a goal! He's doubled his total for the day in superb scoring form.
Güzel. Yani herhalde klasman sekiz diye mi? Ne? Ben anlamadım çok. Hızlı hızlı geçecek zaten buralar, öyle durur da.
Very quick thinking there.
Bakalım. Osimhen'in koşusu vardı. İndir Barış Alper'e doğru.
Victor Osimhen.
Aceleye gerek yok, aceleye. Sakin, rahat. Hop Osayi çok iyisin. Rafa geçtin onu. Attın o. Maxim'in de olur.
Tremendous intuition to win it back.
O da olur. Verdin pasını Maxim'in. Sen de verdin.
Osimhen.
Tekrar geçmedi.
Oh, how about that for the last line of defence?
Dedik biraz toplu oynayarak yapalım bazı şeyleri ama
Jayden Oosterwolde.
Bir tık kötü pas.
And that is offside.
Bir tık değil, çok kötü pas. Ama sıkıntı yok.
Good width here from the Rebels.
Bir şeyler deneye deneye öğreniriz.
It needs it up. Can he take advantage?
Muslera, işte busun Muslera. İndir Barış Alper, çok iyisin. Torreira, ver pasını. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Now, who can he play it to?
Osimhen'in koşusu vardı, ona doğru.
A fine reading of the situation. And under pressure, that was a fine play.
Hem yukarıdan paslar azaltmak lazım ya. Ben de bu huyumdan bir vazgeçersem güzel olacak. Tabi yakınındaki adam varken de uzaktakine de pas vermek de ayrı bir şey ha.
Well, it's happen for them in attack.
Verdik, güzel. Allah'tan
Eva Pajor.
rakibimiz de biraz hatalı oynuyor da
Excellent assessment of the situation at the back.
öne geçmedi. Yoksa bu oynayışla ben en az bir sekiz yerdim ha şimdi.
Really good build-up, but no end product.
sekiz de abartı oldu tabi ama üç beş yerdik ya.
Saint-Maximin. Good vision.
Üzmezdik üç beşle.
Can he get onto this? He read the situation defensively.
Bu sefer kontrol edemedik düzgün. Hadi oğlum. Yaptın bu işi Djiku.
Bukayo Saka.
Engelle. Engelleyemedik. Şimdi
The referee spotted the little nick on the way through, so a throw-in coming up.
dur be. Birazcık şey yapalım.
And the pass deftly cut out. And showing fine vision.
Bir, bir iki golcuk bir şeyler yapalım atalım da.
Surely! Well, that's a really top-notch piece of defending.
Osimhen'i attırmaya çalıştık yine. Ondan da sıkıntı yaşadık bak.
Rafa. The delivery.
Şekilli gol yapamadık.
And
Şekilli şukullu gol yap atamadık, şekilli şukullu gol.
still could be dangerous. And he's in. Not out of the woods yet.
Na neler yap yaşadık be.
Well, nothing untoward happened.
Aman konuşmayı da unuttuk.
Splendid tackle and a throw-in coming up.
Güzel.
Well, as you can see, the visitors have had most of the ball.
Aldık o topu.
They've passed it well, their movement's been good, and they've been well worth their money.
Aldık. Tamam. Kanat değişikliği.
Could get even better here.
Yes, it might be on for them once more.
Çok güzel.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Ama oradan geçmemiz lazımdı bu adamı. Bak geçemezsek böyle olur. Onu bir geçmemiz lazım.
Bukayo Saka.
Bazı biraz başka bir şeyler de denemeye çalışacağım şimdi. Dur bakayım. Yapabilecek miyim acaba? Bu denemeden öğrenemeyiz.
And across the touchline to a throw in here.
Yapabilir miyim yapamaz mıyım da bu nasıl bir taştı arkadaş.
Fred. And nicely Over the top.
Hop. Gerçekten de
In a decent position now.
büyük sıkıntıdayım.
Could play it in.
Verdim pası.
Osimhen.
Açtık Osimhen'le. Güzel. Değişik ama güzel bir şey oldu. Diğer maça geçelim. Diğer maçta görüşürüz.
Thoughts.
Evet.
Well, thanks, Derek, as always.
Şu an ikinci maça geçtik.
The scene is set, two good teams, a great playing surface, and a vibrant atmosphere.
İlk maçtaki hataları bu maçta yapmamaya çalışalım.
It has all the ingredients for a really exciting game.
Çünkü çok hata kötü bir şey.
So the initial eleven for the home side.
Az hata iyi bir şey.
Fernando Muslera is the goalkeeper. Lucas Torreira plays with Fred in central.
Gereksiz şey yaptıktan sonra Muslera'yı bir defa daha övebilirim.
What a
Yıldızsın ben Muslera gerçekten. Bu kadar
Can he deliver it with accuracy?
güzel ve gereksiz bir boş yaptık madem devamına gerek yok diye düşündüm.
Now, capable of a better clearance than that. Oh, that's a fine save.
E, oyunumuza başlatalım bakalım böyleleme. O sayı aldın.
Right, Osayi Samuel.
Tekrar Barış'a verelim. Tekrar o sayıya ortaya dön. Güzel. Tamam, top çevirin. Osimhen'in koşusu vardı.
And playing it through. Oh, that's a solid piece of defending, but it looked as though it might go wrong for them.
İyi gördük ama geçemedi top. Topu geçirtmedik. Adam rakip.
Arnautovic.
Evet. Top bizde, güzel. Fred yukarıya, tamam. Ver geriye sen de. Kanat değişikliği.
Oosterwolde.
Adam boştaydı. Tamam.
And it's with Osayi Samuel.
Barış'ın önüne doğru. Yetişir mi o topa? Yetişemedi. Bir tık daha yavaş atmak lazımdı.
Arnautovic.
Onun hızını ben ayarlayamam, ayarlamadım gerçi ama.
Strong tackle.
İşte. Vuralım uzaktan bir statistik.
And go for goal.
Bir kaleci test etme aşaması.
So the team take.
İyi mi değil mi diye.
Molina.
Belki de ilk ve son şut da olabilir.
So many qualities to admire as regards Antoine Griezmann.
Onun da emin değiliz. Bir bakalım.
What do you expect to see from him today, Stuart?
Well, Derek, I thought he was brilliant last time out. Scored a couple of goals, but it's his general.
Can they forge ahead? Oh, and gathers that simply had to be one.
Güzel top aldık. Biraz tehlikeli işler oldu orada ama
Rafa. And now with Osimhen.
sonuç olarak top aldık.
Good ball over the top.
Güzel. Verelim Maksim'ine geri.
Still pushing for that goal that would see them forge ahead.
Ver pasını tekrar. Güzel.
A good-looking sequence, but it comes to an end.
Ama
Oh, that is a wonderful piece of challenging.
ne yaptım ben az önce ya? Ben bile şaşırdım ne yaptığımı bak. Aptal aptal işler yaptım ha.
Arnautovic.
Tövbe tövbe.
Just moving back into that deeper position.
Distributing it well. Might jump in front.
Yedik bunu.
And a goal here from the first of the night.
Kötü oyun kötü şeyle sonuçlandı işte bak.
Serves a huge boost.
Ya bir artistlik yapalım dedik bir kendi şeyimizden. Ya olan şeye bak ya. Toparlanalım biraz. Tamam.
Osimhen.
Osimhen geçtin onu.
Really fine piece of defending play to break it up.
Olmadı. Yine yapamadık. Hemen toparlanma aşamasında bir yapmak lazım.
Arnautovic. Oh, managing to beat him.
Az önceki rakibe bak, bir de bu rakibe bak ya.
Well, nothing comes of the attack when all is said and done.
Ya ben mi çok kötüyüm neyim?
Saint-Maximin.
Tamam, top bizde.
Rafa.
Maxim'in önüne doğru.
Now can they make something happen?
Geçti orada. Ya bir karar verin hanginizde olacak diye ben orada şut çekiyordum.
Oh, the man of the match.
Osimhen'e geçti. Ne, ne yaparsınız siz ya? Aldık topu, güzel.
Throw in is given.
Yani engelledik en azından. Değilim. Tamam.
He's given it away.
Uzaklaştır Sanchez. Uzaklaştır. İndirirsin onu Osimhen. Tamam.
Yilmaz.
Ama sen de birazcık topu şey yapalım yani.
And threading it through. Well, the fans really want him to shoot.
Vur.
And the keeper's hand does the trick.
Sonunda bir şut daha çektik kaleye. Bir istatistik daha yazıldı hanemize. İkinci şut diye. Hadi Oosterwolde alırsın. Çok iyisin.
Possession lost.
Süpersin. Yanlış yere doğru pasam olsun. Top yine bizde sonuç olarak.
Rafa.
Ama yapamadık yine istediğimiz. Geçemiyordu.
Gavi.
Adam sıkıştı.
Griezmann.
Cico sende. No.
This looks more than decent. And no foul in the referee's opinion.
Neler yaşandı az önce orada?
That is tackling of the highest order.
Tamam, sıkıntı yok.
Rafa released it nicely.
Ama işte böyle oynarsak sıkıntı olur.
Quite the clearance they were hoping for.
Biraz daha düzenli oynamak lazım.
Able to survive that attacking push.
Biraz daha kontrol etmek. Falan bir şeyler yapmak işte.
Decisive in the tackle and a throw in here.
Az önceki topta mesela. Bizim adam yerlerde faulü biz yapmışız.
Well, inching towards half-time, and probably fair to say the fans were hoping for a little bit better than this.
O zaman o da
Stuart, your thoughts?
rakibin adamının fiziğinden kaynaklı herhalde.
Well, they've not had quite enough purpose for their attacking play so far. It's all been a bit too predictable. But in the Second half, if they can get more support to it.
This could square the game.
Bizimkiler anlaşamıyor ki ya da ben mi anlaşa anlaştıramıyor? Ne oluyor arkadaşım burada ya? Yine başladık birilerinin şey yapmaya da.
Absolutely spot on with that challenge.
Güzel engelledik. Yok ya, yaptık bu sefer.
Rafa.
Bu sefer at atacak atacak yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Good looking ball. That could be a chance now.
Analizdeyiz şimdi, analiz. Analiz bitince halledecek.
Oh, magnificent reaction.
Bizim adam şamar olana döndü sürekli yerde ya.
Never quite had the header on the target.
Benim adam sürekli yerde bizim adam. Al Osay'ı tekrar.
Bright Osayi Samuel.
Attık senin önüne tekrar. Yine mallık yaptık. Ama top yine bizde.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Ataktayım belki, atakta. Bitirmeseydim bari şimdi.
It is half-time here.
Neyse, ikinci yarıya bir geçelim. Evet, ikinci yarı toparlanma vakti geldi artık.
Away they go again. Second half is underway here.
Biraz toparlanalım. Yani biz bu değiliz. Güzel ve düzgün oynamak lazım artık.
Rafa.
Al Osimhen.
Osimhen.
Ve vur.
Shot attempted. Not a surefire goal.
İstatistik yine kasamadık. Şey yapamadık.
Pressing like that will help the cause.
Vur.
In position. Well, the post getting in the way there.
Allah'ım yarabbim, biraz da şans lazım ya. Biraz da şans lazım.
No way through in the end.
Bak bu işler için biraz da şans gerekir.
Well, they're so unlucky not to be level now.
Aklıma birdenbire durduk yere şey geldi ya.
It was a great effort. You just wonder if they could have got that.
Baltar elimizde şarkısı.
Well, having been denied by the woodwork, now the focus is on keeping the opposition at
Gerçekten nereden geldi? Ben de anlamadım ama bir yerden geldi. Hadi oğlum Raf, ver pasını.
Saint-Maximin.
Osimhen'in önüne doğru attık.
Looking pass.
Geçemedi ama şey yap yapabilsek iyi olacaktı. Geçirtebilseydik.
Henrikh Mkhitaryan. And putting paid to the danger.
Adam da garip bir şekilde şey yapıyor. Evet.
Griezmann.
Alırsın Fred oradan.
Well, passing moves like this will build confidence.
Alırsınız topu. Hadi Torreira. Aslansın.
And a textbook interception.
Kaplansın. Süpersin. Tekrar pas. Tekrar pas.
Fred.
Tekrar pas. Güzel.
Saint-Maximin.
Ama yakındaki adama, yakındakine bak çok da basmadım.
And he read it well, intercepting it.
Basacak yaptım. Yakındakine at diye. Yine gidiyordu bizim oyun.
Well, moving the ball forward, they might be in business. Great opportunity.
Yedik.
And there it is, the goal they wanted for security.
Yedik. Durup sadece baktım. Bir değişiklik yapalım.
They lead by two now. They can breathe that bit more easily.
Belki şimdi bir şeyler olur.
So back underway with the lead standing at two nil.
Tamam. Al Kostic.
Kostic. Osimhen.
Vur.
He fancies it. Thwarting here.
Nereye verdik o topu ya?
Rafa.
Vur Rafa Silva sen de bir tane.
Oh, gathered by the goalkeeper.
Bu kaleci neymiş ya böyle? O uçuşu gör.
Now sending it in. Too close to the goalkeeper to really pose a threat.
Kaleciyi oynatıyor bu adam. Belli oldu. Ta dışarıya kadar çıkardı kaleciyi. Bileydim kaleye vurdum bir şekil.
Good bit of closing down. James Maddison.
Gerçekten kaleye şut çekebilirdim şeyden ya. Kornerden.
Now with Mead.
Belki gol atardı kornerden.
And a fine tackle.
En azından öyle bir şeyimiz olurdu. Prestij.
Beth Mead.
Aynen öyle. Bir dahaki kornerde öyle yaparsa yine deneyeceğim.
It needs an excellent cross. Managed to get it out of there.
Ama kornerde olması lazım. Bir de adamın öyle bir şey de yapması lazım.
Well, maybe a good position from which to counter.
Barış Alper bomboş yukarıda. Tamam. Tekrar geri döndük.
Rafa. Could pull one back here.
Vurduk. Bitirin artık.
Be sure that was pushed well away from danger.
Oha.
Well, trying the chip, but he got the execution all wrong.
Yani
Well, if he had the chance again, I think he'd choose another one.
bir iki değişiklik yapalım ya biz.
Not even close in the end.
Birkaç tane oyuncu değişikliği gereklidir artık.
Mead.
Yani
Well, getting the ball forward. Griezmann in the middle.
yem yemeyiz herhalde diyordum.
Oh, goodness me, off the post.
Az daha yiyorduk ama.
Well, the woodwork has just denied them a three-goal lead here, but you just can't see them throwing this one away, can you?
Kötü bir atış. Ama
Really important tackle. Henrikh Mkhitaryan.
adam bizle dalga geçiyor.
Outrageously skillful.
Bildiğin.
Decent progress with the ball at his feet. Well, goal kick.
Neyse. Bir değişiklik yapalım. Tamam, değişiklikleri yaptık.
As it was looking promising. They're really pressing their opponents.
Sen de Kostiço. Tamam.
Now we're inside the final fifteen minutes.
Ama oradan geçtikten sonra niye sen toparlanamadın ki Immobile?
They've won back possession.
Koyduk sen oyuna. Hiç etki yapamıyorsun sen de.
Griezmann. Griezmann.
Çıkaralım biz de kaleciyi bir değişiklik olsun.
Goalkeeping to push that away.
Tamam.
Saint-Maximin.
Güzel.
Untidy in possession.
En azından bir gol atalım bari ya. En azından bir gol iyi, iyi olur bir gol.
Now what can they do from here?
Deneyecek yine.
And unable To keep the ball. Could be. Oh, that is a wonderful piece of challenging.
Atabilirsek tabii Naz. Adam yaptı baskısını. Aldı, biz yaparık baskıyı. Hiç etki gö- göremiyoruz.
Ciro Immobile. Yet again, just couldn't seem to maintain possession.
Bu az önce ne olduğuna dair ben bir şey anlamadım mesela.
Oh, that's a really good run.
Ben de mi var sıkıntı diyeceğim ama
Delivered into the area here. So now a corner.
isteksiz isteksiz. Oyuncular da isteksiz.
Who's going to get on the end of it? They failed to get it away properly. Oh, good work by the keeper.
Yani gerçekten isteksiz bir maç yapıyor bizimki. Bu adam
Well, it comes down to the final five minutes. And in! Oh, yes! Exactly what they were hoping to produce. They delivered the goal.
en azından iyi yönden bakmak gerekirse eğer adamın bize karşı yaptığı şovu görmüş olduk.
Ciro Immobile.
O da bir iyi bir şey.
Really fine piece of defending to break us up.
Tamam hadi biz dayak yedik. Ezici bir dayak. Belli yani.
Griezmann.
Niye klasman sekize düştüğümüz de belli oldu şu an.
And whipped into the box.
Ezici bir dayak yedik de.
Such a complete performance. Four in front now.
Neyse. En azından maçı terk etmedik değilim.
Saint-Maximin.
Ne diyelim? Terk etse miydik acaba?
Just one minute of stoppage time, say the officials.
He bitir. Bitirin de gidelim adam. Yani benim açımdan kötü.
And delivered into the box. Oh!
Adam son dakika şov yaptı ya.
Just witnessed goal perfection.
Ben hayran bir şekilde izledim önüne.
Flawless technique.
Ha, bitir gitsin.
Out of the... And that is the end of the game. It goes into the history books as a home defeat.
Yapacak bir şey yok. Hep yenecek ya da berabere kalacak diye bir şey yok. Bazen böyle ezici yenilgiler alacak.
Play was even to the opposition.
Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün de burası sona erelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ezici kötü bir yenilgi aldık ama sağlık olsun diyelim. Ne diyelim ki başka. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.